Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün Bilal Seda'yla ilişkiye girdi. Anlatacağım konuyu iyi dinleyin, anlayacağınız ikisini de. Veysel'e az önce mesajı verdi. Veysel dedi, senden yemek istedi. İşte sahanda yumurta yaptım, biber kızarttım, o da yedi. Seda'yı sattı, Bilal da ilişkiye girdi. Batı'yı hedef tahtasına koydum. Öldürse de bitecek, yaşatsa da bitecek. Öldürse öldürdü diye, yaşatsa ben konuştum diye. Çıkış yok. Mahvedeceğim. 2 Haziran'a fazla zaman kalmadı. Kesimhanelerinden de bahsedeceğim. Cinayet projesinden de, derin devletinden de, yerin 5 metre altında insanları una çevirmenden de. Adreslerini de vereceğim. Teker teker. Seni mahvedeceğim şeytan bahçeli. Seni bitireceğim. Andolsun. Şimdi konumuz Mustafa Ocak, Ahmet Yaşa. İkisi de devletin gizli polisi. Ancak şunu çok iyi anlayın. Mustafa Ocak babasının parasını çalıyor, ev yapıyor. Biliniyor yani. Ahmet Yaşa ilişkiye giriyor, Mustafa Ocak giriyor defalarca, hiçbirine dokunmuyor. Böyle bir adalet anlayışı yok. Devletin gizli polisi diye dokunulmaz diye bir şey de yok. Ben dokunurum. Halka vereceğim, taşlatarak ikisini de öldürteceğim.